Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir duyuru ve Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, benim bildiğiniz gibi üç yüz elli abonelik bir kanalım vardı. Ama ne yazık ki kapatıldı. Açmaya o kadar uğraşsam da bir türlü açtıramadım. Onun için artık buradan devam edeceğiz ama o kanalın kapandığını bile kimse bilmiyor. Şu an üzgünüm açıkçası, açtırmayı denedim ama olmadı. Buradan deneyeceğiz. İnşallah videolarımız eskisi gibi izlenir. İnşallah videolarımız tutar diyorum. Ben de çok üzgünüm, yapacak hiçbir şey yok. O kadar yüz elli bin izlenme falan filan. üç yüz elli abone yapmıştık. Ama inşallah daha iyi yerlere geliriz bu kanalla. Her şerde bir hayır vardır arkadaşlar. Onun için çok üzülmüyorum. Buradan devam edeceğiz. Bir maç atıp, zaten bunun için de bu video, bir maç atıp bölümün sonuna geleceğiz. Burada da büyük yerlere gelmeyi hedefliyorum. Kesecek ha çaktırmadan. Kesti. İnşallah büyüyeceğiz gitgide. Artık oyun videolarına başlayacağım. Kısa videoları da ihmal etmeyeceğim. Lütfen bu videoyu izleyenler kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmasın. Sizleri çok çok seviyorum. Sen sen kurnazsın ha. Bu bu Mortis biraz kurnaz arkadaşlar. Altıncı olmak istemiyorum. Dediğim gibi artık bu kanaldan devam edeceğiz. Şimdi ben ne alaka yani? Surge'cüm öldürürsün sen onu. Aa, tamam. Bizim Edgar aldı. Ya Surge sen ne tür bir şey, şey çıktın ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bu bir duyuru videosuydu zaten. Bu videoyu sizden üç like bekliyorum. Çünkü eskisi gibi like almayacağını biliyorum. Çünkü kimse bu kanalı bilmiyor. Neyse, yavaş yavaş inşallah büyüyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.